Evet, tarih altı Eylül iki bin yirmi beş. Aspendos, pardon özür dilerim, Pergamon. Pergamon şehrinin, antik şehrinin tiyatro bölgesindeyiz. Ve dünyanın en dik tiyatrosu diyebiliyorum ama inşallah yanlış değildir. Gerçekten de çok dik. Şimdi içeri doğru gireceğiz. Tiyatroya doğru gidiyoruz. Çok dik gerçekten merdivenler.
Önüne dikkat et, önüne bak. Fazla aşağı inmeye gerek yok.
Şöyle bir tiyatroyu çekelim. Gerçekten inanılmaz bir eğim. Yani inanılmaz gerçekten.
Sahne demek bu aşağıdaydı sahne ha.
Şöyle yukarıda da antik kentin kalıntıları gene gözüküyor. Sahne ise bayağı bir aşağıda gerçekten.
Çok dik yani. Neredeyse yani yetmiş seksen derece, doksan derece.
Çok dik, gerçekten çok dik yani.
Yani nereden baksan altmış yetmiş derece eğim var yani.
Evet, sanırım bu kadar göstermemiz yeter.
Kafasını